Kanalizasyon ve Yağmur Suyu Altyapı Yatırımı Halk Toplantısı'na hepiniz hoş geldiniz.
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kabul gören bir bertaraf sistemidir aslında. Merkezde Gazi Paşa, Salim Bey, İsmet Paşa, yaklaşık 40 bin metrekare büyüklüğünde. Teşekkürler.
Bunun bir çalışması var mı elinizde?
Merak etmeyin. O konuda dikkate alındı tabii ki.
Bu konuyla ilgili olarak açıklama yapmanızı istiyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Olsa da birlikte çözeceğimizi düşünüyoruz. Yani söylediğimiz sorunları.
Dikili'yi de geleceğe gerçekten marka değeri artmış, daha çevreci, daha temiz bir ilçe olarak hepimize sunar. Ben tekrar bu projede emeği geçen tüm bürokratlara, başkanlarımıza teşekkür ediyorum.
Dikili'de derin deşarjı bir arıtma sistemi olarak kabul görmüş. Kurumumuz bir arıtma yeri için, arıtma tesisi yeri için bir çalışma içerisine girdi. Arıtmanın yeriyle ilgili ciddi bir süreç yaşanmış. Buradaki sorun sadece arıtma tesisiyle ilgili değil. Yağmur suyuyla kanal altyapısı birlikte çalışıyor. Sorunun yani sadece bir boyutu arıtma değil, bir boyutu, diğer boyutu da bu. Mevcut kanal altyapısının eski olması. EBRD ile kredi anlaşması imzalandı. EBRD'nin teklifi şu yönde oldu. Bunun tümünün bir anda tek bir şekilde ihaleye çıkılması noktasında EBRD'den bir teklif aldık. Bu aslında bizim için de doğru olan, yani Dikili için de doğru olan, neden? Bir bütün halinde projenin bitmesi ve arıtmaya bağlanmayan hiçbir yerin kalmamasını sağlayacak. Bunu tek bir şekilde yapmak, merkezdeki arıtma ihtiyacını çözmek ve merkezi bu arıtmaya bağlamak, yaklaşık hedef süremiz böyle 2,5 yıl gibi bir sürede de bağlı olmayan hiçbir yer bırakmamak Dikili'de. Biz Hazine Maliye Bakanlığı'ndan hükümet yetkilileriyle görüştüğümüzde kredi kullanım onayı talep ediyoruz bununla ilgili. Önerilerinizi, katkılarınızı koyarsanız bu proje çok daha sağlıklı işleyecektir bizim için. Sizleri dinlemeye her zaman açığız.